Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle birlikteyim yine. beş Aralık Dolunay'ının hemen ardından gerçekleşecek olan Mars Gandanta videosudur arkadaşlar. Mars Gandanta'ya giriyor. Bunu uzun zamandır sizlerle kısa kısa paylaşıyorum ama şu an ayrıntılı bir şekilde paylaşacağım. Evet, yarın yani altı Aralık'ta Mars Gandanta'ya girmiş oluyor. dokuz Aralık'a kadar sürecek çok Gandanta noktası dediğimiz karmik düğümler dediğimiz alanlar arkadaşlar. Tehlikeli bir yerden geçecek, tehlikeli bir konumdan geçecek Mars. Burada onunla ilgili bilgimi, öngörümü, tahminlerimi sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu videoda ne zaman geçecek? altı Aralık'ta başlayacak e, ve dokuz Aralık'ta e, etkisini azaltacak. Jyestha ve Moola Nakshatra Mars Zodyak'ın en yoğun karmik düğümünden geçecek arkadaşlar. Ego savaşları sona erebilir. Gizli düşmanlar ortaya çıkabilir. Kader her illüzyonun kökünü kurutabilir. Bu e, durumda neler bekleyebiliriz? Kısaca şöyle bir geçeyim, ayrıntıya da gireceğim. Neler yaratır peki bu Gandanta noktalarında? Burada çok fazla aslında neler bekleyebiliriz? Güvenlik ve askeri gerilimler bekleyebiliriz. altı dokuz Aralık'ta ülkemiz ve globalde e, bekleyebiliriz. Yangınlar, çok fazla patlama riskleri. Mars e, ateş elementiyle biliyorsunuz ki ve Akrep Burcu'nda, kendi yönettiği bir burçta ilerliyor şu anda. E, ve orada yangınlar, patlama riskleri, siyasi riskler, e, piyasada çok oynaklık, bors, e, karmik ilişkilerin bozulması, öfkeyle tepki vermeler, ego durumları, böyle ego odaklı kararlar vermeler, yanlış kararlar, çok fazla tepkiler gündeme gelebilir. Ateşin e, etkisini lütfen kendi hayatlarınızda dengede tutmaya çalışın. Bu süreçte Mars Moğola'ya tamamen girdiğinde, bakın burada ateşin gitmesi gerekiyor. Yanması için e, izin vermeniz gerekiyor. Şimdi Jyestha'da başlayacak bu. E, Akrep Burcu'nda ve Moğola'da devam edecek. İlk derecelerine girdiğinde Yay Burcu'na, ilk derecelerinde Moğola'nın da devam edecek. Burada girdiğinde güçlü bir yol başlayabilir. Burada e, aslında çöküşler e, görebiliriz. Disiplinli kalmamızda fayda var arkadaşlar. Yine ezan saati sanıyorum ki ben de hep bu zamana denk getiriyorum arkadaşlar. Size de videoları, videoyu neyse kapatayım bitsin. E, anlaşa anlayamıyorsunuz çünkü çok yakın olduğu için e, devamını getireceğim. Mars Gandanta videosuna devam edeceğim. Sakın ayrılmayın, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam ediyorum. Videoyu kapatmak durumunda kaldım. Bugün cuma. Hepinize de hayırlı cumalar diliyorum. Öncelikle sela alındığı için çok yakın olduğundan bazılarınız duyamadığınızı söylüyorsunuz. O yüzden kapattım videoyu ve devam ediyorum. Şu anda Mars Gandanta videosuna kaldığımız yerden. Tabii ki bunları geçmeden önce şunu da belirtmek istiyorum. Eğer ki kanalımla ilk defa karşılaşıyorsanız lütfen abone ol butonundan abone olarak bildirimlerinizi açmayı unutmayınız ki tüm videolardan haberdar olabilirsiniz.
Web sayfamızdan, Instagram hesaplarımızdan bizi takip edebilirsiniz ve tüm paylaşımlarım Vedik Astroloji ve Sideral Zodya'a göredir. Sizler de meraklıysanız, öngörülerimi merak ediyorsanız, neler oluyor diye, neler olacak diye, eğer ki astroloji ile ilgiliyseniz aramıza sizleri de bekleriz. WhatsApp gruplarımıza da dahil olabilirsiniz. Videoların açıklama kısmında WhatsApp numaramız mevcut. Oradan asistanıma yazarak oradan da hem danışmanlıklarla ilgili bilgi alabilirsiniz hem de gruba dahil olmak, öngörü ve tahmin gruplarımız var. Vedik Astroloji öğreniyorum gruplarımız var. Oraya da katılım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, alma verme dengesi için lütfen kanala destek olmayı unutmuyoruz. Happy kısmından e, videoyu öne çıkartmak için oradan destek olabiliriz. Ücretsiz kısmından orada puan verebilirsiniz. Yine e, tabii ki e, e, beğeni ve yorum yaparak, videoyu sevdiklerinizle paylaşarak, yine e, birçok alanda burada YouTube'da biliyorsunuz ki destek yapılabiliyor. Sizler de destek yapabilirsiniz. Süper teşekkürlerinizle de yine öne çıkartabilirsiniz. Hem de kanala destek olabilirsiniz. Evet, Mars Gandanta. Gandanta dedik. Gandanta noktaları neydi? Bitmeyen döngülerin kırılışı Gandanta arkadaşlar. Kısaca bahsettim ama şimdi daha ayrıntıya gireceğim. Ee, burada e, bitmeyen döngülerin kırılışı diye adlandırıyorum ben. Burada Mars Gandanta karma döngülerinin kırılışı ve kaderin yeniden yazılışını da temsil ediyor arkadaşlar. Çok e, önemli bir geçiş aslında burada. E, çok çok önemli bir geçiş. Mars Gandanta noktasından geçişi karmayı çözen, krizleri dönüştüren ve kadersel döngüleri kıran güçlü bir zaman arkadaşlar. Burçlara etkilerinden bahsedeceğim tek tek ama öncelikle <clears throat> Gandanta'nın ne olduğunu hep birlikte burada size aktarmaya çalışayım. Çünkü ders niteliğinde de e, videoları ben o şekilde çekiyorum biliyorsunuz ki ders niteliğinde dinleyen çok arkadaşım var. Onlara da bilgi olmuş olur. E, hemen ben zaten Mars'la ilgili çok ayrıntılı, hangi nakşatrada ne olur, Mars evlerde ne olur, ayrıntılı bir böyle e, şey hazırlamak istiyorum. Mars bütün gezegenlerle ilgili hazırlayacağım. Mars'la da ayrıntıya gireceğim arkadaşlar. Takipte kalın lütfen merak edenler için. Evet, Gandanta noktasından geçiyor Mars. İşte burada bakın. Akrep Burcu'nda, Akrep Burcu'nun Mars bakın şurada yirmi dokuz on bir dakikayla Jyestha Nakshatra'da e, Gandantasına başlıyor. Ayın altısında. Bakın burada e, aralığın altısı ve saat üç on sekiz yapmıştım ben. Yani yarın üç on sekizde girmiş oluyor arkadaşlar. Artık zaten bugünden itibaren de artık Dolunay'ın hemen ardından da bu enerji çalışmaya başlıyor ki Dolunay'ın tam karşısında bir de bir biliyorsunuz ki beş Aralık'ta dün yani akşam burada bir Dolunay'ımız gerçekleşti.
E, Uranüsyen bir dolunay ve birçok Satürn'ün üçüncü driştisi, e, Mars'a, Güneş'e, Venüs'e karşıtlığı olan Rahu Ketu karesinde kalan bir dolunaydı. Birçok kadersel döngüyü de değiştiriyordu ve hemen arkasından Mars Gandanta'ya giriyor. Burada aynı zamanda Güneş ve Kombas yanık pozisyonda. Hem Venüs hem Mars. Bu da çok etken tabii ki. Gandanta noktaları e, neden bu kadar kaderleri değiştiriyor arkadaşlar? Vedik, Vedik astrolojide bazı göksel geçişler sırasında de, sıradan değil. Bazı e, Vedik astrolojide bazı e, geçişler sıradan saymıyoruz biz transitleri, geçişleri. Gandanta bu sıra dışı gök kapsa, kapılarından bir tanesi aslında. Vedik astrolojiye göre sadece Vedik astrolojide var bu, ekolünde var arkadaşlar. Gandanta su, ateş elementlerinin kesişimi olan üç kritik noktayı ifade ediyor arkadaşlar haritalarımızda. Hepimizin haritalarında, bireysel haritalarımızda, transit haritalarında burada su grubundan ateş gruplarına geçerken oluyor Gandantalar. Burada Yengeç, Aslan, Aşleşe ve Magha. Yani şu kısım hemen göstereyim size. Nasıl çizebilirim onu? Kalemle çizebilirim herhalde. Bakın Yengeç ve Aslan burada e, Yengecin son derecelerinde, Aşleşa Nakşatra'da, e, Aslan'ın da ilk derecelerinde Magha Nakşatra'da. Gezegeniniz, yükseleniniz, ayınız varsa Gandanta noktanız olmuş oluyor arkadaşlar. Aynı zamanda yine burada Akrep ve Yay ekseninde. Akrep'te Jyestha'nın son derecelerinde, Muğla'nın ilk derecelerinde, e, yayın ilk derecelerinde gezegeniniz varsa Gandanta düğüm olmuş oluyor. Karmik düğüm. Ve yine aynı zamanda Balık burcunun son derecelerinde Revati'de ve Koç burcunun ilk derecelerinde Ashwini'de e, herhangi bir yerleşiminiz varsa Gandanta noktalarınız olmuş oluyor. Ama en tehlikelisi, en zoru, en karmik olanı da e, Akrep ve Yay burcu Gandantası arkadaşlar. Diğerlerine bakarak bu Gandantalar videosunu ayrıntılı bir şekilde paylaştım. Kanalımda mevcut. Oradan da dinleyebilirsiniz. Biraz daha açmak istedim sizin için. Bu bölgelerde bitmemiş karmaların ve ruhsal düğümlerin saklandığı alanlar aslında. Hepimiz varsa eğer haritamızda. Mars ise ateş, eylem, cesaret, savaş, öfke ve karmanın kesilme enerjisini temsil ettiğinden dolayısıyla Mars bu kapıdan geçerken, bu alandan diğer alana, o karmik düğüm alanından geçerken neler getirir? Kapanmayan döngüler kapanır. Bastırılmış öfke yüzeye çıkar arkadaşlar. İlişkilerde ve E, hayatta zorlu netlikler oluşabilir. Kader hızlanabilir. Bir dönem biter, yeni bir yol açılır. Mars Gandanta geçişi genellikle kişinin hayatında yıllarca beklettiği konuları zor ama keskin şekilde çözen kader operasyonlarıdır diyebiliriz bu noktalara. Sizlerin de Gandanta noktası nedir? Ee, biraz da bundan bahsedeyim. Sanskritçe'de, Sanskritçe'de söyleyemedim arkadaşlar. Gandanta düğüm demek. Ee, anta son kapanış, yani son düğüm. Dolayısıyla Gandanta karmik düğümlerin çözülmesi anlamına geliyor. Burada bu düğümler genellikle karmasal korkular, tekrarlayan ilişkiler, bitmeyen travma döngüleri, ruhsal düğümler, aile karması, maddi tıkanıklıklar, kök çakra, solar plexus travmaları. Mars burada ay aynı bir kılıç gibi çalışır arkadaşlar. Bağı keser, döngüyü kırar, yola devam ettirir sizin için. Bu noktada eğer ki e, gezegenleriniz varsa, ama bu genelde sert bir açılış ile yapar. Yani bir sert bir e, açılışla bu Gandanta düğümleri çözülmeden önce bir kötü durum yaşama ihtimali ve sertlik yaşama ihtimali, ama sonrasında bu düğümü açma durumu e, olur. Mars neden Gandanta'da daha güçlü? Ondan da bahsedeyim. Mars ateş enerjisidir. Gandanta ise element değişiminin sancılı boşluğu olduğu için Mars burada sabırsız, tetikleyici, agresif, hızlı, dönüştürücü, kökten temizleyici bir hal aldığı için bu nedenle bir kapı kapanır, hemen bir kapı açılabilir. Bir düzen biter, yenisi başlayabilir. Bir ilişki çözülür, gerçek niyet görünebilir. Bir korku patlar ve temizlenebilir. Gandanta Mars'ı kendi gölge yönüyle yüzleştiren yerdir aslında aynı zamanda. Evet, burada Mars, Akrep, Yay, Gandanta, Jyestha, Mula. Kaderin en sert kesiti dedim ya. Çünkü diğerlerine bakarak en sert Gandanta noktası burası arkadaşlar. Jyestha ve Mula geçişi. Ee, ve burada dereceleri merak ediyorsanız Gandanta videosunda var ama tekrar bunu da ben belirteyim size. Dereceleri e, su gruplarının yirmi dokuz on iki dakika ile yirmi dokuz elli dokuz sonuna doğru olan yerleşik gezegeniniz ve ateş gruplarının da sıfır sıfırla başlayıp ilk derecelerinden sıfır sıfır kırk sekiz dakikaya kadar gelen e, yarım derece neredeyse alanda, eğer ki tabi bu Gandanta noktaları bazıları için böyle çok farklı söyleyenler de var ama yani son e, bazıları iki dereceye kadar da alındığını söylüyor. Mesela bir dereceye, iki dereceye kadar da yirmi dokuzdan sonra, yirmi sekizden sonra olduğunu da söyleyenler var. Ee, bir netlik yok. Tabii ki bizim ülkemizde hep eksiklik olduğu için bunu ben de araştırıyorum aslında. Ee, ama şöyle alabilirsiniz. Yani su gruplarının son derecelerine yakın gezegenleriniz varsa ve ateş gruplarının ilk derecelerinde gezegenleriniz varsa evet, Gandanta karmik noktalarınız olma ihtimali yüksektir arkadaşlar. En sert olanı da budur. Ee, Jyestha ve Mula.
Gandantası. Burada şimdi Jyestha'nın Mula geçişi bir döngüyü bitirir, kaderi kökten değiştirir, kök sorununu çözer, sabrı test eder, eski karmaları söküp çıkarır arkadaşlar. Bu nokta en çok cehennem geçidi olarak da biliniyor. Fakat bu cehennem dışarıdan değil, içeriden arınmayı temsil ediyor. Muğla kökü sök, yenisini ek diye mesaj gönderiyor her birimizin hayatlarına. Burada Mars Gandanta'nın genel etkilerinden bahsedeceğim ilk önce. Her hepimiz için olan etkilerinden bahsedeceğim burada. Kahvemi de içeyim. Kolektife ve genel etkileri şöyle. Eski enerjilerin temizlenmesi, biten ilişki, kapanan iş, taşınma, karar değişikliği, bir şeyler zorlu olarak çözülebilir hayatınızda. Her birimiz için arkadaşlar burada eski enerjilerin temizlenmesini sağlayabilir. Burada biten her şeyi bitirebilir, çözülebilir. Orada neyse artık zorunlu olarak çözülmeye, sizin çözemediğiniz şeyi bugüne kadar bu e, Mars Gandanta sizi o alana sürükleyebilir. Ani cesaret getirebilir. Kişi yıllardır ertelediği bir adımı atabilir. Her birimiz yıllardır ertelediğimiz bir adımı atabiliriz arkadaşlar. Ani bir cesaret getirebilir Mars Gandanta. Kök korkuların ortaya çıkması. Kök korkularımız ortaya çıkabilir. Bunlar nelerdir? Hemen bahsedeyim. Reddedilme, kaybetme, yetersizlik korkusu, terk edilme, kontrol kaybı gibi durumlar her şeyi yüzeye çıkartabilir Gandanta, Mars Gandanta arkadaşlar. Bunu da kendinizde gözlemleyebilirsiniz. Fiziksel arınma, vücutta ısı artışı, öfke, kas gerginliği getirebilir. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Mars zaten ateş, yani o çok hızlıdır. Bir de bu Gandanta karmik düğümlerden geçiyor. Mars böyle çok e, öfke patlamalarına çok çok dikkat edin. E, ani kontrolsüz adımlara, kontrolsüz kararlara, e, sert çıkışlara lütfen çok çok dikkat edin ve kas gerginliğine de çok dikkat edin. Sporla ilgili gündemler, özellikle spor yapanlar, Mars bununla da bağlantılıdır. Dikkat edin yaralanmalara. Güçlü karmasal döngüleri de tetikleyebilir hayatlarımızda. Her birimiz için arkadaşlar. Kapanışları getirebilir. Birçok kişi iş değiştirebilir. İlişkiyi bitirebilir. Ev taşıyabilir. Proje tamamlayabilir. Hayat yönünü değiştirebilir. Birçoğumuz Mars Gandanta ile beraber altı dokuz Aralık en yoğun zamanı. Gizli düşmanları açığa çıkabilir her birimiz için. Mars'ın ateşi perdeyi kaldırabilir. Çünkü ruhsal sıçrama getirebilir. Muğla döneminde kişiler genellikle uyanır e, ve e, uyanır, farkındalık yaratır bu. Görev bilinci aktive olur. Tabii biz bir şeyleri fark edince, uyanınca e, burada bir ruhsal sıçramaya gidebiliriz. E, daha çok böyle e, o algılarımızı açabiliriz. Mars Gandanta'nın Burçlara göre etkilerinden bahsedeceğim şimdi. Vedik astroloji ve Star Zodiac'a göre dinleyin lütfen. Yükselenlerinize göre dinleyin. Rasi sistemine göre hazırlanmıştır. Bunun da altını belirtiyorum. Yükselen burçlarınıza göre dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, burçlarla devam edeceğim. Şimdi Koç burçlarıyla başlayacağım. Bu Gandanta e, geçişi onlara ne getiriyor? Tabii ki bu sizin haritalarınızla da bağlantılıdır. Bunlar genel, e, üzerine basarak belirtiyorum. Genel yorumlardır arkadaşlar. Sizin haritanızın aldığı e, görünümler, sizin haritanızda orada yerleşik, Akrep Burcu'nda yerleşik gezegeniniz var mı? Ya da Gandanta'da noktalarınız var mı? E, görünüm yaptığı yerler, hangi nakşatralar aktif, hangi daşa yaşıyorsunuz? Bununla bağlantılı birçok alanı da tetikleyebilir. Bu paylaştığım sadece yüzde otuzluk kısmı arkadaşlar. yüzde yetmişlik sizin kendi bireysel haritalarınızla alakalıdır. Bununla ilgili danışmanlık almak isterseniz Mars Gandanta geçişi danışmanlığı e, WhatsApp numarasından da bilgi temin edebilirsiniz arkadaşlar. Tüm danışmanlıklarımızı veriyoruz. Evet Koç burçları, Mars Gandanta size ne getiriyor? Hemen bakalım. Kaderin yönünüzü değiştirebilir. İş, kariyer, hedef alanında büyük bir kapanış ve hızlı bir başlangıç yapabilirsiniz. Uzun süredir bekleyen dönüşümün nihayet aktifleştirebilirsiniz Koç burçları. Uzun süredir belki de e, hedefinizde büyüttüğünüz ve hedefinize ulaşmaya çalıştığınız konu burada birden dönüşüme uğrayabilir koçlar. Boğa burçları ilişkilerde karmaların çözülmesi, ortaklıklar, evlilik ve bağlanma temalarında gerçekler açığa çıkabilir. Bitmesi gereken bağlar kopabilir. Evet, sizin ilişkiler yedinci evinizde oluyor. Çünkü tam karşı alanınızda bir de bir sizin burcunuzda bir dolunay gerçekleşti. Yakın zamanda onun da etkisi on beş güne kadar sürecek. Burada ilişkilerde karmaların çözülmesi, ilişkiler alanınızda bir şeylerin çözülüme gidebilirsiniz. İkizler Burcu günlük rutin, sağlık ve iş düzeninizin tamamen değişebilir. Yeni bir çalışma sistemi, yeni iş teklifleri, taşınma enerjisi çok güçlü. İkizler Burçları için bu alanlarda çalışacak. Yengeç burçları, ben de bir yükselen güneş yengeç olarak hadi bakalım bize ne varmış. Aşk karması çözülebilir. Eski ilişkilerin tamamlanışı, yeni bir aşk döngüsü ya da yaratıcı projelerde büyük sıçrayışlar getirebilir. İnşallah aldık, kabul ettik. Ben de bu çok uzun zamandır uğraştığım bu alanda bir sıçramaya niyet ediyorum inşallah. Sizlere de nasip olsun. Hepimize nasip olsun. Aslan burçları aile ve yuva karması temizleniyor. Ev değişikliği, taşınma, aile içinde yüzleşmeler, kök konularının çözülmesine gidebilirsiniz bu alanda. Başak burçları kardeşlerle, yakın çevreyle ve iletişimle ilgili düğümler çözülebilir. Burada yeni eğitimler, yolculuklar, önemli bir imza sürecine girebilirsiniz Başak burçları bu süreçte. Tabii ki e, iyice okuyup analiz etmeden imza atmayın hiçbir yere. Bu da çok önemli bir e, dipnot olarak da bunu ekleyin Başak burçları. Terazi burçları Para karması kapanacak sizin için. Harcama döngüleriniz bitebilir. Gelir düzeni değişebilir. Maddi yükseliş. Önce temizlik dönemindesiniz. Maddi yükselişe gireceksiniz ama şimdi önce bir Mars Gandanta bir temizleme yapsın bakalım hayatınızda gereksizleri. Sonra maddi yükselişe geçeceksiniz. Siz de temizleyin tabii ki. Akrep burçları, bu geçiş seni çok güçlü etkileyecek. Senin burcunda çünkü. Kimliğinin dönüştürücü etkisini, kendini yeniden tanımladığın bir dönem. Hayat yönünü değiştirebilirsin. Farklı alanlara yönlenebilirsin akrep burçları. Yay burçları, ruhsal arınma, büyük bir döngü kapanıyor. İsmini bilmediğin bir yük kalkabilir. Farkında olmadığın. İçsel huzur ve sezgileriniz güçlenecek. Tam da sizin de aslında ilk derecelerinizde e, olacak bu Gandanta noktası. Burada içsel huzurunuzu ve sezgilerinizi güçlendirebilir. Böyle bilmediğiniz bir yük de üzerinizden kalkabilir. Oğlak burçları, sosyal çevre karması temizlenecek. Arkadaşlık, grup, destek ve sosyal kimlik alanında keskin değişimler getirebilir size. Sosyal çevrenizde temizlik yapabilirsiniz. Temizlenebilir ya da gitmesi gereken gidebilir. Çok keskin kararlar alabilirsiniz. Ama yine de dikkat edin, bu noktada çok keskin kararlara gitmeyin. Kova burçları kariyerde kader sıçraması getirebilir size. Pozisyon, görev, hedef, güç alanınızda keskin bir dönüş. Yeni bir statü gelebilir kova burçlarına. Altı dokuz Aralık tetiklenme potansiyeli vardır. Balık burçları yurt dışı, eğitim, spiritüel alan, hukuki süreçlerde karmasal döngü kapanması getirebilir. Yeni bir yol açılabilir sizlere arkadaşlar. Burada Mars Gandanta sırasında yapmamamız gereken, e, kaçınılmamız, kaçınılması gereken durumlar ne? Bunu da bir paylaşayım. Not alın lütfen. Ani öfke patlamalarından kaçının lütfen. Büyük tartışmalara kesinlikle girmeyin. Estetik operasyonları yaptırmayın Mars Gandanta'da olduğu sürece. Ani maddi yatırımlar yapmayın hayatınızda. E, dürtüsel kararlar kesinlikle vermeyin. Eski korkulara teslim olmayın. Onları dönüştürmeye çalışın. Mars hızlıdır. Fakat Gandanta bölgesi kırılgandır. Dikkatli ilerlemek gerekir bu süreçte. Peki ritüeller için ritüel de vereyim arkadaşlar sizlere. Onu da hazırladım sizin için. Mars Gandanta için ritüel enerji temizliğini nasıl yapabilirsiniz? Bu alanında çalıştıranlar için gelsin. Kök çakra temizliğini mutlaka yapın. Muladhara beş dakika topraklanma. Ayakları çıplak temas etmesi e, toprağa e, yapamayanlar tabii ki e, farklı şekilde topraklanma yapabilirler. Bahçeleri, bağları olmayanlar. Lam mantrasını söyleyebilirsiniz. Kök, kök çakra için lam mantrasını. Mula mantrası karmik temizlik getirir. Mula da zaten olacak ya. Om, Aim, Herim, Klim, Kahamundaye, Vichha Namaha. Ee, tabii Türk dilimiz dönmüyor burada bizim biraz e, Hintçe'ye ama e, elimden geldiği kadar söylemeye çalıştım arkadaşlar. Tekrar edeyim sizin için, yazmak isteyen için.
Om Aim Herem Klem Cihamundaye Viçhe Namaha diye e, Mula mantrası. Gerçi bunu yazdığınızda o da çıkabilir. Yani Google'a yazdığınızda çıkabilir. Mula e, mantrası, Mula'nın mantrası, Nakshatra'nın. Burada e, onu da yapabilirsiniz. Gandanta döneminde çok etkilidir. Bu Mula mantrası özellikle bu dönemde bu üç gün boyunca okuyabildiğiniz kadar aslında e, mantralar yüz sekiz tekrar gerektirir biliyorsunuz ki. yüz sekiz tekrarda yapmanız her gün aslında altısından itibaren hemen bile başlayabilirsiniz. E, yaparsanız çok faydasını görürsünüz. Tuzlu suyla arınma mutlaka yapın. Tuzlu suyla, sirkeli suyla banyo. E, evinizi silin. Günde bir kez tuzlu ılık su ile ayak bilek arınması yapabilirsiniz. Eski eşyaları bırakma ritüeli, eskileri Gandanta bırakma dönemidir. Bakın bu çok etkili bir ritüeldir. Bir eşya, dosya, ilişki ya da alışkanlık bırakılabilir. Buna başlayabilirsiniz. Çok çok dikkat edin. Bakın bırakmanız gereken karmik bir, size iyi gelmeyen biri varsa şu an bırakın. Bir bağımlılığınız varsa sigara, alkol gibi o tarz şeyleri bırakmaya gidebilirsiniz. Bu başka bir bağımlılık da olabilir mesela. Onunla ilgili de bırakmaya, eski dosyalar, ilişkiler, eşyalar atın gitsin hepsini. Gandanta'da da temizlik yapın. Güneşi selamlama Mars'ın ateşini dengeleyebilir. Burada Mars aktivasyon yogası, Surya Namaskar yapabilirsiniz. Güneşi selamlama çok etkili olabilir. Burada sonuç olarak Mars Gandanta biten döngünün yerine gelen yeni yazgıdır arkadaşlar. Mars Gandanta kimseyi cezalandırmaz. Öyle düşünmeyin. Ama artık sana hizmet etmeyen döngüyü acilen kapatır. Yani sizin hayatınızda gitmesi gerekenleri gönderecek. Çıkması gerekenleri. Bazınız için bu bir kişidir, bir ilişkidir, bir birlikteliktir. Bazıları için bir e, kariyerdir. Bazıları için bir evdir. Birçok alan olabilir. Değişmesi, kapanması, acilen dönüşülmesi gereken sizin hayat planınıza göre. Bu dönem korkuyu gösterir, cesareti ateşler, döngüyü kırar, kaderi hızlandırır, seni karmanın kökünden özgürleştirir. Böyle düşünün. Mars'ın kılıcı önce keser sonra yolu açar. Unutmayın arkadaşlar. Bu, bu yüzden Gandanta her ne kadar zorlayıcı görünse de hayatın seni kaderine doğru taşıdığı en güçlü göksel anlardır. Bunu not edin arkadaşlar. Evet, sizin e, Gandanta her ne kadar zorlayıcı görünse de hepimizi kaderine doğru taşıdığı en güçlü göksel anlar. Bunu da böyle e, kabul edelim. Değil mi? Bakalım hepimize inşallah güzellikler getirsin. Bitmesi gereken, gitmesi gereken ve o karmaların çözülmesine niyet edelim hep beraber.
Dilerim ki sizler için faydalı olsun. Bu paylaşımlar da faydalı oluyordur. Dilerim ki faydalı buluyorsanız lütfen yorum yapabilirsiniz. Destek olabilirsiniz. Yine web, web sayfamızdan da daha ayrıntılı yazılar yazıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Instagram'da da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ve Aralık ayında bir dergimizde, Gülbeyaz Hocam'ın dergisinde bir yazı yazma fırsatım oldu. Orada da Rahu Satabişa geçişini yazdım arkadaşlar. İnşallah bu ayda sanıyorum ki tekrar Ocak ayında da devam edecek diye düşünüyorum. Ee, İnşallah bakalım nasipse farklı farklı yazılarımı oradan Astro Keyfi sayfa e, dergisinden de okuyabilirsiniz e, yazılarımı. Kendinize çok iyi bakın. Mars Gandanta söylediklerimi unutmayın lütfen. Gereğini yaptığınızda güzel kapılar açılacaktır sizlere. Hoşça kalın.